Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ım, yalnız sana inandık, yalnız sana güvendik. Bütün kainatı yoktan var eden, bütün canlılara rızkını veren sensin. Geçmişi de, geleceği de bilen sensin. Allah'ım, ellerimizi açtık, kapına geldik. Şu mübarek kandil gecesinin hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Biliriz ki tövbeleri kabul eden yalnız sensin. Bizim de tövbelerimizi kabul eyle. Kılmış olduğumuz namazlarımızı, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, yaptığımız ibadetlerimizin her türlüsünü kabul eyle. Allah'ım günahlarımızı bağışla, bizlere merhamet et, bizlere afiyet ve rızık ver. Bizi cehennem azabından koru. Dünya fitnesinden, tembellikten, acizlikten sana sığınırız. Bizleri koru. Allah'ım kalplerimizi aydın kıl. Kibirden, riyadan sana sığınırız. Bizleri doğruluktan ayırma Allah'ım. Bizleri rızana layık işler peşinde gidebilmeyi nasip eyle. Allah'ım senden senin sevgini isteriz. Razı olacağın yoldan bizleri ayırma. Bizleri sana layık kul, Peygamber Efendimiz'e layık ümmet eyle. İslamiyet'i hakkıyla anlayıp, layıkıyla idrak edebilmeyi, üzerimize düşen görev ve sorumlulukları yerine getirebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım hayatımızı hayırlı ve bereketli eyle. Helal yollardan helal rızıklar kazanabilmeyi nasip eyle. Şu mübarek gecenin hürmetine yaptığımız acizane duamızı kabul eyle ya Rabbi. Evlerimizden kimseyi cehennem ateşine düşürme. Amel defterini sağ tarafından alan, cennet ile müjdelenen kulların arasına bizi de kat ya Rabbi. Peygamber Efendimizin livai hamd sancağı altında toplanan kulların arasına bizi de kat ya Rabbi. Biliriz ki ömrümüz emanet. Verdiğin emanetin bilinci ile adımlarımızı atmayı nasip et ya Rabbi. Büyük günün şerrinden sana sığınırız Allah'ım. Bizleri mahcup etme. Ey Rabbim! Biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize rahmetinle muamele etmezsen muhakkak ziyana uğrayanlardan oluruz. Ziyana uğramaktan sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Amin.